Hello. Ben Trigger. Şimdi bugün Cookie'nin ev turu yapmak isterdik de önce o inşaatı bitsin de o zaman hem Cookie'nin yüzü hem de Cookie'nin ev turu gelecek. Ayrıca bir şey daha. Ben Cookie'nin evde gizlice kalacağım. Sakın söylemeyin. Tamam. Gizlice kalma vlog çekeceğim. Neyse, bugün Bıskıt'ın <laughs> yüzünü göstereceğim. Bıskıt! Buraya gel. Pis, pis. Hoş hoş. Gelsene be. Geldim. Ha bak bak patin göründü. Bak bak patin göründü. Patin. Dilin de göründü, burnun da göründü. Ayakların da göründü. Tüm vücudun göründü. Kafan haricinde. Kafanı göstereyim mi? Ben bak gösterdim. Ne yapıyorsun sen? Ha bu bizim bıskıt Lunaria. Lunaria bıskıt işte ondan. Tamam işte. Cookie'nin yüzünü de göstereceğiz. Aa, acaba 256 kanalını ve takip edenler, abonesi olanlar, izleyenler Cookie'nin gerçek yüzünü bilir. Hadi bay. Bay desene.